Videolu Yemek Tarifleri kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere enfes mi enfes soğuk baklava tarifim var. Gerçekten mükemmel oluyor. Fazla vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 3 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı suyu ocakta eriyene kadar karıştıralım. Daha sonrasında üzerine 2 su bardağı süt ve 1 kutu kremayı alıp iyice eriyene kadar karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine karışıncaya ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Ve 200 gram tereyağını eritip üzerindeki köpükleri ayıralım ve süzgeçten geçirip bir kaseye alalım. Bir paket baklavalık yufkayı açıp tepsimizi üzerine koyalım ve büyüklüğüne göre keselim. Ben bu şekilde bir tepsi kullandım. Eğer dilerseniz borcamda da yapabilirsiniz. Güzelce kesiyorum ve kalan parçaları da daha sonra değerlendirmek üzere kenara ayırıyorum. Gördüğünüz gibi daha sonradan değerlendirebilirim. Baklavalık yufkanın içinden çıkan streçi üzerine koydum kurumasın diye. Önce tepsimi yağlıyorum tereyağı ile. Her yerini yağladıktan sonra baklavalık yufkamı yerleştiriyorum. 1-2 damla tereyağı damlatıp diğer baklavalık yufkamı koyacağım. 20 kat yapacağız. 20 kat da üstte yapacağız. Şimdi 20 kat olacak şekilde her seferinde yağlayarak 20 kat olana kadar bu işleme devam ettireceğim. Her yerini yağlamanıza gerek yok. Bu şekilde hemen damlatmanız bile yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi devam ediyorum. Aynı şekilde çok pratik, çok kolay gerçekten. Hiç baklava yapamam demeyin. Gerçekten bu tarifle ve bu kolaylıkla herkesin yapabileceği mükemmel bir tarif bence. Ve lezzeti o kadar lezzetli oluyor ki muazzam bir lezzeti var. Harika bir tadı var. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi 20 kat sonunda bir kase iri çekilmiş cevizimi ilave ediyorum. Üzerine her yerine eşit bir şekilde düzelterek cevizimi serpiyorum. Fındık da kullanabilirsiniz. Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Burada tamamen size kalmış. Ben ceviz kullandım. Ama dediğim gibi diğer malzemelerle de yapabilirsiniz. Şimdi aynı yaptığım işlemi tekrar 20 kat olacak şekilde üst kısmına yapıyorum. Aynı daha önceden yaptığımın aynısını tekrardan uyguluyorum. Dediğim gibi yağı her yerine dökmenize gerek yok. Yumurta fırçası yardımıyla şöyle gezdirmeniz yeterli olacaktır. Tam ölçülü, tam tutan garanti tarifimdir. Benim yaptığım bütün uygulamaların aynısını yaparsanız gerçekten efsane bir tatlı çıkaracaksınız ortaya ve sizin yaptığınıza kimse inanmayacak, hazır mı aldınız diyecekler. Bu kadar da net söylüyorum. Mutlaka deneyin. Kenarda kalan fazlalıkları kesebilirsiniz. Şimdi üzerine her yerine gelecek şekilde bolca tereyağı ile yağlıyorum. Ve bir bıçak yardımıyla keseceğim. Kestikten sonra tekrar yağlayacağım. Yağın hepsini kullanmayın burada.
Şimdi işaretlediğim yerlerden kesme işlemime başlıyorum. Büyüklüğünü küçüklüğünü dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde kare kare keseceğim. İstediğiniz şekilde de kesebilirsiniz tabii ki. Keskin bir bıçak kullanın. Çünkü ben birazcık zorlandım. Fazla keskin değildi bıçağım. Üzerinden tutarak bu şekilde kestim. Şimdi diğer tarafını kesiyorum. Dediğim gibi kare kare kestim ben. Daha büyük dilimlere de ayırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, hızlıca kesme işlemime devam ediyorum. Şimdi kestikten sonra üzerini artık komple yağlıyorum. Yağın aralarına girmesi için kaşık ile aralarını açtırıyorum ve o kaşıkla açtığımız zaman daha güzel kabarıp daha güzel pişeceklerdir. Bu da bir püf noktası. Bunu da yapmanızı öneriyorum. Üzerini yağladıktan sonra önceden ısıtılmış 170 derece fırında ilk 20 dakika pişiriyorum ve daha sonra 20 dakikanın sonunda 140 dereceye düşürüp ağır ağır 30-35 dakika kadar daha pişiriyorum. Hem daha güzel içi çekmiş bir şekilde pişiyor ve daha da güzel oluyor bana kalırsa. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Tatlımı fırından çıkarttıktan sonra bir 10 dakika beklettim ve daha sonra oda sıcaklığında beklettiğimiz güzel şerbetimizi üzerine ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde güzelce şerbetimi döküyorum ve buzdolabında en az 2 saat kadar bekletiyorum. Daha sonra süslemek için çıkartacağım. Nesquik ile süslemeyi tercih ettim ben. Dilerseniz burada çikolata parçalarıyla da süsleyebilirsiniz. Kakao serpenler de var. Ama Nesquik gerçekten daha hafif, daha lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi Nesquik ile süsledikten sonra ben üzerine Antep fıstığı ile süslemeyi tercih ettim. Burada dediğim gibi ceviz de kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Süsledikten sonra artık servis tabağıma alabilirim. Ama bu şekilde de bir 2-3 saat daha bekletmenizi tavsiye ederim. Soğuk soğuk lezzeti daha da güzel olacaktır. Ertesi güne yediğinizde bile lezzeti kat kat artacaktır. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.